Selamlar güzel arkadaşım. Ben Mehmet Hocan. T Y T nasıl yapılır kampımızda geldik yepyeni bir güne, yepyeni bir videoya daha. T Y T nasıl yapılır matematik, T Y T nasıl yapılır Türkçe efsane bir şekilde. O da Türkçe kısmında Rüştü Hocam'ın kanalında yine devam ediyor. Orayı da zaten takip ediyorsun. Hatta benden de oraya selam söylersen, hocam R M tayfadan geldik, Mehmet Hoca'dan geldik, bir selamını getirdik diye böyle belirtirsen de sevinirim. Bir de bana kahve borcu vardı. Tamam mı? Bak kahve borcunu da hatırlatın Rüştü Hoca'ya. Bir kahve ısmarlayacaktı, hala ısmarlamadı. Onu bir yazın bakayım oraya. Neyse şimdi iki bin yirmi dört T Y T nasıl yapılır da iki bin yirmi dört T Y T sorularında on altıncısına geldik. Şimdi onu masaya yatıracağız beraber. Rehber soruları ışığında beraber ilerleyeceğiz. Burası önemli bir nokta. Aritmetik ortalama, medyanla ilgili bir soru tarzı. Her sene so- gelmeye başladı bu soru tarzı. Bu arada sesim hiç çıkmıyor yani. Biraz yok, hiç çıkmıyor abi. Çıktığı kadar ama idare edeceğiz. Ee, ben onu editte sesimi yükseltirim. Şu an görüyorum barı. Biraz az yükseliyor. Çok da bağırmak istemiyorum. Böyle kanıyormuş gibi bir hissiyat oluşuyor. Kötü bir hissiyat. Neyse elimizden geleni yapacağız. Sen de elinden geleni orada yapıyorsun. O zaman elimizde kalem, önümüzde kitap. Gönder gelsin derim. iki bin yirmi dört on altıncı soruda dedim ya aritmetik ortalama medyan. Aritmetik ortalamanın tanımını vermez. Medyanın tanımını her sene veriyor eğer soruyorsa. Ve buradan gelen sorular çok güzel sorular gelmeye başladı. Fakat yarım gününü, bak iddia ediyorum yarım gününü çalışmak için ayır buna. Gerçekten yapamayacağın aritmetik ortalama medyan sorusu olmayacak. Rahat rahat çözebileceksin ve buradan gelen bir neti kaçırma ve bir netin ne kadar önemli olduğunu biliyorsun. Şimdi ilk soruyla bir başlayalım. Aritmetik ortalamayı sana bir hatırlatayım, gerçi biliyorsun. Verilen sayı grubu var. Aritmetik ortalaması on beş. A ve B sayılarının aritmetik ortalaması kaçtır? Benden bunu istiyor. Şimdi aritmetik ortalama ne demek? Verilen sayı grubundaki tüm elemanları topla demek. Topladım, toplam eleman sayısına böldüm. Aritmetik ortalamayı buldum ki aritmetik ortalama kaça eşit çıkacak? on beşe. Şimdi buradaki A artı, Allah hepsini sildi ya. A artı B toplamını ayırmak istiyorum. O yüzden şunları bir topladım otuz. Şunu ekledim bir üstüne, ne oldu? elli üç. Bunu karşıya attım. yetmiş beş. elli üçü karşıya çıkarma olarak attım. Bu tarafta neyi elde ettim? A artı B'yi. Tekrardan A artı B değeri artık ne geldi? iki, yirmi iki geldi. Bir kere sazan seçeneği seçeneklerde var. Hani ben çok biliyorum edalarına kapılırsan gidersin abi, sazanlanırsın. Bilmiyorum kimler sazanlandı. Soru aritmetik ortalamasını istiyor. Burada iki terim var. O halde her tarafı ikiye bölmek zorundasın. Aritmetik ortalama yan yana iki kazık, anlamayana çok yazık. Doğru cevap B seçeneği. Şimdi sorunun içinde aritmetik ortalama geçtiği için bir kere bulunuşunu bilmen lazım. Sonrasında medyan bilgisi var. Bak medyan bilgisi de şu. Sayıları küçükten büyüğe doğru diziyorsun. Tamam mı? Dizdim hocam. Tam ortadaki terimi buluyorsun. Şimdi tek sayıda terim varsa ortadaki terim bulunabiliyor. Neyden bahsediyorsun hocam? bir, iki, üç, dört, beş. Bak burada tek sayıda terim var. Tam ortası burası. Nasıl buldum? beşte biri topladım, ikiye böldüm. Veyahut bir, iki, üç, dört, beş, altı çift sayıda terim varsa dikkat et, üç terim buradan, üç terim buradan ya.
Tam ortadaki terimlerin ikisini alıp aritmetik ortalamasını buluyorsun. Mesela bak buranın aritmetik ortalaması nedir? üç buçuktur. Hocam o zaman medyan üç buçuktur. Anlaştık mı? Bazen iki tane tekrar eden terim olabiliyor. O iki terimi de almak zorundasın, tamam mı? Mesela buraya üçleri ekledim. Bak ortanca terimler artık bunlar oldu. Yani medyan bunlar oldu. üç üç oldu. Ee, bir yine oradan üç üç topladım. Zaten aynı sayılar değil mi? Aynı sayılar gelebiliyor. Neyse şimdi soruya bir geri dönelim. Yukarıdaki veri grubuna A doğal sayısı dahil edildiğinde veri grubunun medyanı değişmiyor. Medyan ortanca demek. Ortancısı değişmiyor. A sayısının alabileceği değerler toplamı kaçtır? Ben önce A sayısı yokmuş gibi bu arkadaşları bir diziyorum. Tabii küçükten büyüğe dizmem lazım. beşi kullandım, altıyı kullandım. Dikkat et. iki tane yedi değeri var. yedileri kullandım. Ardından dokuz var. iki tane de neyimiz var? onumuz var. Şimdi ben bu değerleri yazdıktan sonra şöyle baktığımda üç buradan üç buradan, normalde medyan burası mı? Burası. Ama ben öyle bir A değeri ekleyeceğim ki medyan değişmeyecek. Eğer A'ı, A sayısını burada gördüğüm medyanın sağına doğru eklersem, dikkat et, medyan nereye doğru kayacak? Sağa doğru kayacak. Ama yedi var, dokuz var, illaki değişecek. Doğru mu? Ama ben bunun soluna doğru eklersem, misal buraya da bir tane. Tabii sağına da yedi eklediğinde değişmez ama soluna doğru da bir A sayısı yedi eklediğimde dikkat et. Şuradan dört terim, şuradan dört terim, iki terimin nesini alabilirim? Aritmetik ortalamasını alabilirim. Demek ki A dediğim sayı yedi olabilir mi hocam? Olabilir. Ben bunu sağına da eklesem sıkıntı değil. Ama yediden başka sayı eklediğimde sıkıntı yaratacaktı. Ama benim özellikle yedi üzerinde durmamın sebebi ne? Çünkü hocam yedi değil de ben buraya altı eklesem medyan değişir mi? Dikkat et, ortanca değişir mi? dört terim buradan, dört terim buradan, yedi yedi geldiği için medyan yine değişmedi değil mi? O zaman altıyı da ekleyebiliriz hocam. Peki devam ettim. Başka ne ekleyebilirim hocam? Geldim. Bak şuraya beş eklesem dört terim buradan, dört terim buradan, ortanca terim değişti mi? Değişmedi. Aa hocam beş de oluyor. Hocam artık bitti, başka terim yok diyemezsin. Sol tarafa istediğim kadar ekle, yani istediğim kadar dedim, buraya dördü de eklemeye devam edebilirim. A bir doğal sayı olduğu için. Bak yine terim sayısı sekiz tane olduğu için, buradaki dördüncü ve beşinci terimi aldığımız için, bunların aritmetik ortalaması olduğu için yine medyanım yedi geliyor. E hocam biz o zaman buraya yedi, e, dördü de yazabilir miyiz? Yazarız. Peki dördün haricinde kaçı yazabilirim? Artık mantık belli. üçü yazarsam yine dörde dört şeklinde ayıracağım. Ortadaki iki terimin aritmetik ortalaması. üç değil iki alırsam ki ikiyi de yazabilirim. Yine aritmetik orta, a, a, medyan yedi gelecektir. bir yazdığımda yine gelecektir ama artık bitti. Neden bitti? Hocam A doğal sayı diyordu. Negatifleri yazamıyorsun. birden yediye kadar olan doğal sayıların toplamı n çarpı n artı bir bölü iki. yedi çarpı sekiz bölü iki. Şunlar gitti. dört kere yediden ne geldi? yirmi sekiz geldi. Seçeneklerde de doğru cevabımız ne oldu? Edirne seçeneği oldu. Vurdum cevabı E'ye. Hop burada güzel arkadaşım araya gireceğim. Şimdi biz buraya A'ya yazılabilecek doğal sayıların toplamını sormuşuz. Aslında burada A'ya ben sıfır da versem A bir doğal sayı sıfır da olabilir.
İşlemin sonucunu değiştirmeyecektir. Cevabım yine yirmi sekiz kalacaktır ama farklı bir soruda yine karşıma gelebilirse, adedini sorarsa patlayabilirdik. Yine de burada bunu da bir hatırlatmış olayım. Sıradaki soruyla devam. Gönder gelsin dedim sıradaki soruyu. Özellikle bu soru tarzı aslında yavaştan bizim o T Y T sorusuna geçiş soru tarzımız. Yukarıda verilen geri, veri grubunun medyanı beş olduğuna göre A çarpı B en az kaçtır? Şimdi A B'nin de en küçük değerini arıyoruz. Sayıların küçükten büyüğe falan verilmiş mi, verilmemiş. Ben kafama göre sıralayabilirim o halde. Bak bir, iki, iki var. bir, iki, iki sıraladım. Şunları bir siliyorum. Ardından kim geliyor hocam? yedi var, sekiz var, yedi var, sekiz var, dokuz var. Şimdi A B'yi getireceğim. Ama soru ne diyordu? Veri grubunun ortancası beş olduğuna göre. Bir dakika ya, ne alaka? Şimdi üç terim buradan, üç terim buradan. Şu haliyle bu veri grubunun ortancası yedi artı ikiden dokuz yapar. dokuzu da ikiye bölersem dört buçuk yapar. Ama iki eleman ekleyeceğim. Peki bu iki elemanı nereye eklersem veri grubunu beş ayarlarım? Belli ki iki ile yedi arasına ekleyeceğim ki öyle sayılar ekleyeceğim. Bu veri grubunun ortancaları artık A B olacak. Ama medyanları ne çıkacak? beş. Ha, şimdi bun, o medyan A ve B'nin aritmetik ortalaması. Öyle ikililer seçeceğim, aritmetik ortalaması ne olsun? İstediğimiz o beş değerini versin. Mesela üçe yedi seçebilir miyim? Çünkü üç artı yedi ondur. ikiye bölerim, aritmetik ortalama beş gelir. Ha bu olabilir ama illa bu olacak diye bir kural yok tabii. Mesela dört alabilirsin. E, altı yazarım hocam. dört altı bu aralığa yazılabilir. dört altı daha yine verir. Ya da beş beş yazabilirim. Yazamaz mıyım? Yazarsın. Ama soru benden A çarpı B değerini istiyor. üç kere yedi yirmi bir, dört kere altı yirmi dört, beş kere beş yirmi beş. Yazdım bu değerler arasında çarpımın en az olduğu değer üçte yedi değeri. O çarpımda bizi kaça götürdü? yirmi bire. Vurdum cevabı yirmi bire. B seçeneğine. Soru üç biter. Adım adım yaklaşıyor. Şimdi buraya kadar dikkat et, medyan böyle elle gözle seçebiliyordun. Ama ben o kadar çok sana e, sayı veri grubu veririm ki e, böyle elle gözle seçmek zor olur. Tek tek yazmak imkansız olur. Aşağıdaki grafikte bir sınıftaki öğrencilerin fizik sınavından aldığı notlar ve bu notlar alanlara göre dağılımları vermiş. Bu notları alanların sayıları verilmiş. Yani yirmi alan altı kişi, kırk alan on dört kişi, altmış alan on kişi, seksen alan altı kişi var. yüz alan dört kişi var. Buna göre bu notlara ait veri grubunun medyanı nedir? Hocam tek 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 elemanları dizeceğim. Dizdikten sonra ee, ortancayı bulacağım. Yok artık. Ne yapacağız? Eğer bak birden n'ye kadar geliyorum. Eğer ki bu n denen sayı tek bir sayıysa, tamam mı? N tekse n artı bir bölü iki bana kimi verecek? Medyanı verecek. Anlaştık mı?
Yine ben geldim. Birden bu sefer. Tabi bunlar veri grubu. Aralarına toplama olmayacak. Toplama biraz saçma kaçtı değil mi buraya? Birden geliyorum yine. Bu sefer M'ye kadar geldim. Ve dedim ki kardeş bu M değeri çift bir sayı olsun. Hani az önce de birden altıya kadar yapmıştım, hatırlıyor musun? Bu altıya kadar yaptığımda ne oldu? Üçüncü ve dördüncü terim benim e, ortanca terim oldu. Üçüncü ve dördüncü terimi nasıl bulacağım? Eğer M çiftse M'yi ikiye böl. M bölü iki ve M artı e, yani M bölü iki tam ortadaki, onun ortadakinin yanındaki artı bire o zaman şöyle yazalım. M bölü iki artı bir. Rinci terimler aritmetik ortalaması bize medyanı verecek. Şimdi böyle söyleyince biraz garip geliyor ama altının yarısı kaç? üç yaptı. Üçüncü ve bir sonraki terim, dördüncü terim. Tamam mı? Şimdi gel buraya. Buna göre bu veri grubunda dikkat et, yirmi sıralamasıyla başlayan kaç kişi var? altı kişi var. kırk sıralamasıyla başlayan yani alan on dört kişi var. altmış alan on kişi var. seksen alan altı kişi var. yüz alan tekrardan dört kişi var. Bunları bir toplayalım. Şuradan ne yaptı? on yaptı. Şunları topladık hocam. yirmi daha otuz yaptı. Şunu da aldım, ne yaptım? kırk tane elimde sayı var. Bu kırk tane sayıyı sıralayacağım. Ama bu sayılar nasıl sayı? Çift sayı. O halde tam ortadaki iki terimi mesela geldim. Burada n ve n artı birinci terimler medyanı verecektir bunların aritmetik ortalaması. kırkı ikiye böldüm yirmi. Yani yirminci ve yirmi birinci terim gerekiyor bana burada. Anlaştık mı? O halde söyle, yirminci terim nedir hocam? Bak altı taneyi zaten saydım. on dört tane sayınca yirminci terim buldum. Demek ki yirminci terim kaçmış hocam? kırkmış. Bana bir sonraki terim lazım. kırktan sonra yazacağım ilk sayı ne olacaktır? Bak kırktan sonra altmışı yazıyorum. O zaman bir, e, altmış olmayacak mıdır yirminci terim? Şimdi oldu. Güzel. Bunların aritmetik ortalaması medyanı verir. He, yüzü ikiye böldüm. Cevap ne geldi? beş. Hani aynı zamanda bu soruları çözerken ÖSYM sorusuna adım adım giderken medyanla ilgili farklı tarzda soru geldiğinde de bunları böyle hesaplayabileceğini sana göstermiş olayım. Şimdi tekrardan ÖSYM sorusuna daha da yaklaşalım bakalım. Tam sayılardan oluşan ve küçükten büyüğe doğru sıralanmış bu sefer veri grubum. Bu veri grubunda mod, medyan, aritmetik ortalama. Şimdi medyanın ne demek olduğunu biliyorsun. Modum. Hani senin bugün modun nasıl dediğimde ne düşünürsün? Ya bugün çoğunlukla hüzünlüyüm. Bugün çoğunlukla neşeliyim. Çoğunlukla kelimesini kullanıyor ya modunda. En sık tekrar eden sayı bizim modumuz oluyor. Tabii bu sayı iki tane de olabilir. Mesela üç üç İki defa tekrar etmiş. dört dört de iki defa tekrar etmiş. Modum iki tanedir. Bir tane mod olmayabilir. Bazen iki tane modun olabilir. Hani bugün hem hüzünlüydüm hem mutluydum. Olamaz mısın abi? Çok mantıklı lan. Valla böyle akılda tutabiliyorsun. Modu, medyanı, aritmetik ortalaması. Medyanın ne demek olduğunu zaten az önce kapmıştık olayı. Yalnız burada her biri birbirine eşit diyor. Şimdi bu sıralamayı yaptığımda benim herhalde önce aritmetik ortalamadan da gidebilirim. Medyandan da gidebilirim de medyan bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi sayı var. O zaman üç buradan üç buradan ayırdım. Demek ki medyanım ne? Medyan eşittir B'dir hocam. Tabii medyanın B olması en çok tekrar eden arkadaşın da B olduğunu anlamına gelmez mi? En çok tekrar eden arkadaş B ise ve bu sayılar küçükten büyüğe doğru sıralandıysa arkadaş B denen sayı tekrardan oluşuyor. Ya dokuzdur veya kaç olmak zorundadır? on üç olmak zorunda. Başka ihtimal yok. Bunlardan biri olmak zorunda. Şimdi diyelim ki B dokuz olsun. beş, A, dokuz, dokuz, on üç, C yirmi iki değil mi bu sayılar? Değil mi? Mantıken böyle olacak. Şuradan iki kere dokuzdan on sekiz, yirmi iki üstüne ekledim sıfır, üç bir de elde kırk. Üstüne şuradan da bir on sekiz geldi. Cevap ne geldi? elli sekiz. Bak aritmetik ortalama buluyorum. elli sekiz artı A artı C bölü bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane vardı değil mi? yediye böldüğümde medyan yani aritmetik ortalamayla aynı mı gelecekti cevap? Kısaca dokuz gelecek. yedi kere dokuz kaçtır? altmış üçtür. Karşıya gitti elli sekiz. Burada ne var? A artı C var. A artı C'nin cevabı ne geldi? iki, üç daha beş yaptı. Peki ben sana sorarım. Aa, arkadaş bu sayılar büyükten küçüğe dizilmiş. C denen sayı bir kere neyden büyük? on üçten büyük ya da eşit olma ihtimali var. Ki eşit de olamaz. Eşit olursa medyanımız iki tane medyan olur. Değil mi? Bir kere bu ihtimal yokmuş. O halde diyorum ki B kesin on üç. B on üç ise bak toplayacağım sayılar beş, A, dokuz, on üç, on üç, C yirmi iki. Şurası nedir? yirmi altı. Topladım nedir? kırk sekiz. Şurası nedir? Ee, on dört. Topladık iki, beş, altmış iki hocam. Peki bu altmış iki neye eşit? altmış iki eşittir. Yok, altmış iki buradaki sayıların toplamı A artı C bölü yedi neye eşit olacak? B'ye. B kaçtı harbiden ya? B'miz on üç olarak almıştık artık. Şimdi buradaki işlemi yapalım. üç kere yedi yirmi birin biri, elde var iki, doksan bir oldu. altmış ikiyi karşıya attım, çıkarttım. Şurada dokuz kaldı. Şurada sekiz, yirmi dokuz. A artı C yirmi dokuz olabilir mi bu sefer? Olabilir hocam. Peki ben ne istiyorum? C'nin kaç olduğunu istiyorum. Güzel. Buradan A'ya değerler vereceğim. Yalnız dikkat et. A denen değer ne olacak? beşten sonra gelmesi gerekiyor. Yani altı olabilir. E hocam beş olamaz mı? O zaman medyan değişiyor. Tekrar eden sayı ikişer tane oluyor. O medyan bir tane. O da neymiş? Ee, pardon, modumuz değişiyor. Modumuz aynı kalacağı için. Bu altı olabilir. Bu altı olduğunda bu arkadaş yirmi üç olur. Dikkat et. yirmi üç geçiyor yirmi ikiyi. Sıralı verilmişti, geçtim.
Hocam burası yedi olabilir. Burası ne olur? yirmi iki olabilir. E, o zaman yine modumu değiştirdiği için bu da elendi. Artık sekiz bağırıyor galiba değil mi? Bu sekiz ise eğer burası yirmi birdir. Tam da benim istediğim değer oluyor. E, zaten dokuzu da veremeyeceğim için bu değer olmak zorunda. A'yı da C'yi de buldum. C dediğim cevap nedir? yirmi birdir. Bence çok güzel bir yorum sorusuydu aynı zamanda. Hani mod medyanla ilgili gelebilecek lezzetli sorulardan biri. Hocam sınav sorusu çok daha uzun gözüküyor. Ulan gel göstereyim ben sana neden uzun gözüküyor. Abi ÖSYM şunu yapıyor son yıllarda. Medyanı yani ortancanın tanımını veriyor bize her seferinde. Bak şimdi. Bir veri grubundaki sayılar küçükten büyüğe doğru sıralandığında, söyledim zaten ben de, veri sayısı tek ise ortadaki sayı, veri sayısı çift ise ortadaki iki sayının aritmetik ortalaması. Hem ortan yani e, diyelim ki n tane terim var, n çiftse n'yi ikiye böl, n bölü ikinci ve n bölü iki artı birinci terimi alıyorsun. Bunların da aritmetik ortalaması senin neyini veriyor? Medyanını veriyor. Birbirinden farklı tam sayılardan oluşan. Hani Mehmet Hoca hep ne demişti? Buralar önemli abi. Sınavda soruları çözdürecek noktalardan biri. Büyük küçükten büyüğe doğru sıralanmış bir veri grubu var burada. Bu veri grubuyla ilgili olarak aritmetik ortalaması ile medyanı ardışık çift sayılar. Şimdi kritik bir vaka daha var. Ardışık aritmetik ortalama medyan ardışık çift sayı olacak. Hocam nasıl ayarlayacağız? Dur bakalım bir ayarlamaya çalışalım. Şimdi medyan nasıl bulunur bu veri grubuna baktığımda? Bak üç üç ayırmış mıyım? Medyan bu ikisinin nesi olmak zorunda? Aritmetik ortalaması olmak zorunda. Çünkü burada altı tane terim var. üç üç ayırdığımda A ortanca terim artık A ve on yedi oluyor. Bunların aritmetik ortalaması bize neyi verecektir? Medyanı verecektir. O zaman düşünüyorum. Şimdi hocam benim birbirinden farklı oluşan grubunda aritmetik ortalaması medyanın ardışık çift sayılardır. Demek ki bu nasıl sayı? Çift sayı. Tamam mı? Bu sayı çift sayı. Hocam A ile on yediyi topluyorsun, ikiye bölüyorsun, cevap ne gelecek? Bir düşün bakalım, çift gelecek. Ya bunun çift gelebilmesi için hocam bunun nasıl bir sayı olması gerekiyor? Tek sayı olması gerekmiyor mu? Tekle teki topladım. E, e, ne yaptı? İşte çift yaptı ama yirmi olabilir. Yani bu tek olmadı. Bu çift olsa zaten bölünmüyor ama A kesin tek. Onu biliyorsun. A tekse bu aralıkta yazılabilecek birbirinden farklı tam sayılar içerisinde A'ya sadece kaç kalıyor? on beş kalıyor. Bir kere A on beş soru vermiş onu ya. Hani en başta vermedi dersek ayıp ederiz. on üç, on dört, on beş, on yedi, B yirmi sekiz. Bak soru bitti bu kadar. Şimdi şuna bakacağım artık. Aritmetik ortalamayla medyan ardışık olacak. Şimdi medyan şurası. Medyan ne geliyor bir bakalım. Medyan on beş artı on yedi bölü iki. Şurayı topladım iki, otuz iki. ikiye böldüm ne geldi hocam? on altı. Demek ki medyanımız neymiş? on altıymış. Medyan eşittir ne yazdım? on altı yazdım. on altı eşittir. Bize ne lazım bir de? Aritmetik ortalama lazım. Bir de aritmetik ortalamaya bakalım. İlla eşit olacak diye bir kural yok gerçi.
on üç, on dört, on beş, on yedi. Şu yirmi sekizi kenarda bir yerde ben bir toplayayım. Şuradan on geldi. Şuradan dokuz daha on dokuz oldu. sekiz daha yirmi yedi, elde var iki. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, seksen yedi geldi. Şimdi ben şunu anlıyorum arkadaş. Benim aritmetik ortalamam seksen yedi artı B bölü e, kaç tane terim kullandık? altı tane terim kullandık. Bölü altı mıdır? Evet hocam. Benim medyanım on altı mıdır? Evet hocam. Bu ne demek? Bu şu demek. Eğer bunlar ardışık çift sayılarsa ya aritmetik ortalama medyandan büyüktür ya da medyan aritmetik ortalamadan büyüktür. Ama aralarındaki fark her zaman ardışık çift sayılar dediği için kaç olmak zorunda? iki olmak zorunda. seksen yedi artı B bölü altı eksi on altının cevabı ya ikidir ya da ya arkadaş nereden biliyorsun? Belki on altı daha büyük sayı. on altı eksi seksen yedi artı B bölü altının cevabı ikidir. Çünkü bunlar ardışık olduğu için böyle ihtimaller var. E o da ondan büyük olabilir, o da ondan büyük olabilir. İki ihtimali de göz önünde bulundurmakta fayda var. Bu arkadaşı karşıya attım. Karşıya atınca burası ne oldu? on sekiz oldu. Burası ne oldu? seksen yedi artı B bölü altı oldu. Şimdi bir işlemler yapalım. seksen yedi artı B eşittir. altı kere sekiz kırk sekiz. Elde var dört. Ee, buradan ne geldi? yüz sekiz geldi. Yanına geldim seksen yediyi çıkarttım. Buradan ne geldi? üç geldi. Buradan ne geldi? yirmi üç. Hop, buradan yirmi üç değil yirmi bir geliyor. B'yi de buldum. B yirmi bir. Soru benden A artı B'yi istemişti. on beş, yirmi bir daha. Doğru cevap ne geldi? otuz altı. Seçeneklerde doğru cevabı D seçeneğine bıraktım. Ey güzel arkadaşım, iki bin yirmi dört seninle birlikte on altıncı soruyu bitirdik. Artık ne yapacaksın? Çıkmış soruyu çözeceksin. Çıkmış soruyu da çözdükten sonra diyeceksin ki hocam artı bir net cepte.